Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu oyanın yapım aşamasını anlatacağım. Bu oyayı ben de ilk defa yapacağım. Hemen alt zeminden başlayalım. Aradaki pıtırcıklardan başlayalım. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Yandaki kutucuğa girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya girdim. 3 zincir çektim. Yandaki kutunun dibine battım. Tek bir tane daha. 3 zincir çektim. Yandaki kutucuğa girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya sık iğnesiyle sabitledim. 3 zincir çektim. Yandaki yuvaya sık iğnesiyle battım. 2, 4, 6. 6 tane yapmışım bu pıtırcıklardan. Hemen bu alt zemini yapalım. Motifin altını. 2 zincir çektim. Yandaki yuvaya sık iğnesiyle sabitledim. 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 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tığ battısı yaptık. Tığ battısının üstüne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. 1, 2, 3. 2 kutucuk bırakıyorum. 3. kutucuğa 10 zincirimi sık iğnesiyle sabitliyorum. Oyamı döndürdüm. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Yuvama girdim. 2, 2 çıktım. Tekrardan üstüne bir kere doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Şimdi 2 kere doladım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çıktım. Tekrardan 2 kere doladım. Yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Son kez 3 kere doladım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 çıktım.
5 zincir çektim. Buradaki trabzanın arasına sık iğnesiyle sabitledim. 1, 2, 5 tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. 3, 4, 5. 5 zincir çektim. 6. sık iğneyi yuvama sabitledim. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Üstüne bir kere doluyorum. Yuvaya giriyorum. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Bu minik yuvanın arasına 5 zincirimi sık iğnesiyle sabitliyorum. Tekrardan bir zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Yuvama girdim. Bu minik yuvanın içine yeniden. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Yine bu oluşan minik yuvanın içine sık iğnesiyle 5 zincirimi sabitliyorum. Tekrardan bir zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Bu oluşan aynı yuvaya tekrardan tığımı battım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Bu oluşan minik yuvaya sık iğnesiyle sabitledim 5 zincirimi. Son kez bir zincir çekiyorum. Üstüne bir kere doluyorum. Tekrar aynı yuvanın içine girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Tepedeki son yuvaya, son oluşan yuvama sık iğnesiyle sabitledim. 4 tane olacak bundan. Bir zincir çekiyorum. Bu ilk yuva değil. İkinci yuvaya bir zincirimi sık iğnesiyle sabitliyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Aynı yuvaya 5 zincirimi sık iğnesiyle sabitledim. Bir zincir çektim. Bir alttaki yuvaya sık iğnesiyle giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Bu yuvanın içine 5 zincirimi sabitledim. Bir zincir çektim. Bir alt sıraya girdim. Sık iğnesiyle tekrardan 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Son yuvamın içine de 5 zincirimi sabitledim. Sık iğnesiyle tekrardan ana yuvama giriş yaptım. Buraya da 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnesi yaptım. Altıncıyı tığ battısının içinde sabitledim.
Motifin alt zemini bu kadar. 2 zincir çektim, yandaki yuvaya girdim. 2 zincir çektim, yandaki yuvaya sık iğnesiyle girdim. 1 2 3. 3 zincir çektim. Yandaki yuvaya üstüne bir kere doladım, yandaki yuvaya girdim. 4 zincir çektim, pıtırcıklara geçtim. 3 zincirle sabitledim. 1 2 3. 3 zincir çektim, yandaki tığ battısına girdim. 1 2 3 4. 4 zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya sabitledim zincirimi. Alt zemin bu kadar arkadaşlar. Ben bu pıtırcıklardan araya 6 tane koydum. Gayet ideal görünüyor. Hemen üst zemine geçiyorum. Renkli ipimi tığıma sabitledim. Bu oluşturduğumuz minik beşli pıtırcıklardan başlıyoruz. Tığınızı yuvaya yakın tutun. Hiç daha yuvaya batmadan renkli ipimi tığıma bir kere doladım. Yeşil yuvaya giriş yaptım. Renkli ipimi tığıma sabitledim. İpimi tığıma bir kere doladım. Yeşil yuvaya girdim. 2 2 çıktım. Bir trabzan oluşturdum. 1 2 3. 3 zincir çektim. Üstüne bir kere doladım. Bu oluşturduğumuz trabzanın arasına batın tığınızı. 2 2 çıktım. 2 trabzan oluştu yukarıda. Tekrardan trabzan arasına giriş yapın. 3. trabzan, tekrardan aynı araya giriş yapın. 4. trabzan. Dörtlü trabzan oluştu. Üstüne doladım ipimi. Hemen bir üst sıradaki yeşil yuvaya giriş yaptım. 1 2 3. 3 zincir çektim. Üstüne ipimi doladım. 2 2 çıktım. Üstüne doladım. 2 2 çıktım. Üstüne doladım. 2 2 çıktım. Üstüne doluyorum. Üçüncü pıtırcığıma giriş yapıyorum. 2 2 çıkıyorum. 1 2 3. 3 zincir çektim. Üstüne doladım. Bu araya, oluşan araya giriş yapıyorum. 2 2 çıkıyorum. Üstüne doladım. 2 2 çıkıyorum. Üstüne doladım. 2 2 çıkıyorum. Dörtlü minik minik trabzanlar. Üstüne doladım. En tepedeki yeşil yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıktım. 1 2 3. 3 zincir çektim. Üstüne doladım.
Oluşturduğum araya giriş yaptım. 2 2 çıktım. 2 2 çıktım. 2 2 çıktım. Bu en tepeye bu işlemden 3 defa yapacağız arkadaşlar. Üstüne doluyorum. Yeşil yuvaya tekrardan giriş yapıyorum. 2 2 çıkıyorum. 1 2 3. 3 zincir çektim. Bu oluşan trabzan arasına 3 zincirimle giriş yapıyorum. 2 2 çıkıyorum. Tekrardan trabzan arası giriş yapıyorum. 2 2 çıkıyorum. Tığıma ipimi doladım. Trabzan arası giriş yaptım. 2 2 çıktım. Son kez bu dörtlüden yapacağız. Üstüne doladım. Yeşil yuvama giriş yaptım. 2 2 çıktım. 1 2 3 3 zincir çektim. Oluşan trabzan arasına tığımı battım. 2 2 çıktım. Tekrardan trabzan arası giriş yaptım. 2 2 çıktım. Trabzan arası giriş yaptım. 2 2 çıktım. Bu işlemden tepede 3 tane olacak. Üstüne bir kere doladım. Bir alttaki yuvaya, yeşil yuvaya giriş yapıyorum. 2 2 çıkıyorum. 1 2 3. 3 zincir çektim. Üstüne doladım. Oluşan trabzan arası giriş yapıyorum. 2 2 çıkıyorum. Tekrardan trabzan arası giriş yapıyorum. 2 2 çıkıyorum. Son kez 2 2 çıkıyorum. Üstüne doladım tığımın. Bir alttaki yeşil yuvaya giriş yaptım. 1 2 3 3 zincir çektim. Trabzan arası giriş yaptım. 2 2 çıktım. Tekrardan üstüne doladım. 2 2 çıktım. Üstüne doladım. 2 2 çıkıyorum. Tığımı doladım. İpimi doladım. En sonda kalan sonuncu yuvama giriş yaptım. 2 2 çıktım. 1 2 3 3 zincir çektim. Trabzan arası giriş yaptım. 2 2 çıktım. 2 2 çıktım. Bir zincir çekiyorum. Motifimi koparıyorum. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Oyamız şu şekilde. Ben de ilk defa yaptım. İnşallah anlatabilmişimdir. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.